Dokunmayın bana bu aralar. Ağlarım. Kırgınım, yorgun. Biraz da yitik. Sebebini sormayın, gelmeyin üstüme. Beni bana bırakın. Teselli istemiyorum. İnanın toparlarım elbet kendimi. Alıştım bu yenilgilere ve de yitirmelere. Vazgeçtim, her sevda benden bir ben daha alsın. Dokunmayın, ağlarım.
Bakmayın güldüğüme, dokunmayın ağlarım. Çaresizim içime, akar tüm gözyaşlarım. Kıyılara vurmuşum, boşluğa savrulmuşum. Kendime el olmuşum, dokunmayın ağlarım.
Dokunmayın, ağlarım. Hüzün yüklüyüm bu aralar. Can çekişen gözyaşlarım asılı kalmış kirpiklerimde. Bir umut, bir kıvılcım beklerken dünyamı tonlarca hüzün sarmış. Yüreğim yine kanıyor. Gelmeyin üstüme, dokunmayın sakın. Dokunmayın, ağlarım.
Ben aşk mıyım, günah mıyım, sevap mıyım? İçim yanar bir garip araftayım.
Dokunmayın, ağlarım. Kaybolmuşken hayat çıkmazında, kanamakta ise bu yürek sessizce. Elde kalan bir sükutu hayal ise dokunmayın. Yüreğim suya hasret çölken üşüyorken, onun yokluğunda yaşıyorken, teselli bulup soğuk yastığıma sarılırken, dokunmayın, dokunmayın, ağlarım.
Bir yangının külüyüm, bilmiyor ki ölüyüm. Sanki mahşer günüyüm, dokunmayın ağlarım. Kıyılara vurmuşum, boşluğa savrulmuşum. Kendime el olmuşum, dokunmayın ağlarım.
Dokunmayın, ağlarım. Yeni bir ihanetin ertesi günündeyim. Yüreğim paramparça, çığlıklarım sessiz. Ölümün ne güzel olduğunu düşünmekteyim. İçimdeki çocuk küstü, kırıldı o çok sevdiğine. O saf, masum duygularının bir vicdansızın oyuncağı oluşuna.
Yaralarını sarmaya çalışıyor şimdi. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Dokunmayın, dokunmayın. Ağlarım.
Ben aşk mıyım, günah mıyım, sevap mıyım? İçim yanar bir garip Araftayım.